Herkese merhabalar. Ben TEİN MEDYA ekibinden Zeliha. Bugünkü konumuz Metasploit. Bilgisayar güvenliği dünyasının derinliklerine gitmeye hazır mısınız? Hikayemiz 2003 yılında Adrian Lamo ve H.T. Moore gibi iki siber güvenlik meraklısının karşılaşmasıyla başladı. Bu hayal Metasploit'ti. Bu hayal bilgisayar korsanlarının ve kötü niyetli kişilerin saldırılarını önceden engellemekti. Fakat işler pek de beklenildiği ve hayal edildiği gibi gitmedi. Metasploit ile gerçekleştirilen siber saldırıların sonucunda kişisel verilerin çalınması ve ifşa edilmesi mağdurlar için ciddi kişisel ve finansal zararlara yol açabilir. Metasploit modüler bir yapıya sahiptir. Yani kullanıcı tarafından özelleştirilebiliyor. Bu da saldırganın istediği her türlü saldırıyı çok kolay bir şekilde yapabilmesini sağlıyor. Gün geçtikçe Metasploit'in bu modüler yapısı yüzünden program gittikçe daha tehlikeli bir hal almaya devam ediyor. Ve tabi tahmin edeceğiniz üzere bu durdurulamaz bir felaket. Güvenlik açıklarını test etmek amacıyla çıkarılan programlar saldırganların eline geçtiğinde nedenli tehditler oluşturabileceği gözlerimizin önündedir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.